Herkese arkadaşlar, Crazy Gamers hoş geldiniz. Ben Musa ve bugün Minecraft'ta Party Games oynuyoruz arkadaşlar. Hypixel'deyiz. Güzel bir oyun olması dileğiyle başlayabiliriz. Artık bir saniye kaldı zaten. Evet, buradan başladık. Bunda puan alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama düşündüğümüz her şey de olmuyor tabi. <clears throat> Abi şu bekletmesi çok gıcıma gidiyor ya. İlk zaten hep kolay oluyor. Evet, ilkini yaptık. Şöyle hemen şunu koyalım. Şunu da koyalım. Hop, bunu da yaptık arkadaşlar. Bunu da yaptık. Çok iyi gidiyoruz. Bunu da yaptık, evet. Şunu yapacağız. Ay. Abi yapamadım. Of, tamam. Abi keşke yapsaydım ya. Abi ya onu yapamadım ya şimdi. Üçüncü olduk. En azından puan aldık arkadaşlar. <clears throat> Sesim de kısık, kusura bakmayın çünkü ee, hastayım arkadaşlar. Az bir şey boğazım ağrıyor. Şunu hemen şuralara hemen boya boya boya. Boyayalım her yere. Boya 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 boya. Üstleri boyuyorum arkadaşlar. Şöyle hemen. Abi çok iyi. Bunda birinci olduk. Şimdi sıralamada ikinci sıradayız arkadaşlar. Burada da e, aşağı düşen kaybediyor. Sona kalan da puan alıyor. Ha, şunu itelim böyle. Güzel bir şekilde. De ben buradan hiç puan alamıyorum arkadaşlar nedense. Of, lag oldu. Şuraları fırlatalım. Of abi, envanter açma. Of, fena lag oldu. Bayağı bir kartopu fırlattığımız için arkadaşlar F P S düşüyor.
Abi ya abi düştüm yine ya. Hiç iyi olmadı. Şuradan video ayarlarını bir kontrol edelim. <coughs> Şunu bir şöyle dört yapalım. Gerçi F P S aynı oluyor da. Ya dokuz yapalım yine aynı. Aynen müzikler. Şu sesi biraz da kısabiliriz aslında. Çünkü bu videoda bayağı bir ses çıkıyor. Evet, sıralamada üçüncü yüz. Evet, bunu yaparım arkadaşlar, bu parkuru. Öyle düşünüyorum yani. Videoda olduğum için heyecan yapıp yapamayabilirim. Abi ikinde düştüm. Abi dur, en kolayında düştüm. Ben genelde burada düşmezdim ya. Ah tamam, orası kolay. Abi bekle. Abi dur. Abi ne oluyor lan? Abi neden yapamıyorum ya? Ya al işte ya. Arkadaşlar videoda olduğum için heyecan yapıyorum. Ondan dolayı da yapamıyorum gerçekten. Normalde yapıyorum ama insanlık hali arkadaşlar. Bu durumu anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Ve sıralada, sıralamada hala üçüncüyüz, bu iyi oldu. Abi lag oldu. Of, blok lagı. Ha, koy. Koy. Çok iyi gidiyoruz diyeceğim derken bitirdiler. Ben bunu bir türlü yapamadım ya. Of, sıralamadan da çıktım. Kötü oldu ya. Abi bunu hiç yapamıyorum ya. Gerçekten arkadaşlar. Berbatım burada. Hiç şey yapmayacağım ya. Hemen basalım şu tarafa doğru. Abi şurada. Abi hiç sola sapma yok mu ya? Hop yaptık lan. Vallahi billahi yaptık ha. İlk biz yaptık gerçi. Bakalım. Aynen arkadaşlar, ilk biz yaptık. Çok şaşırdım ya. Yaparım dediklerimi <laughs> yapamıyorum. Yap. Yapmam dediklerimi de yapıyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Neyse en azından sıralamaya yeniden gireceğiz diye düşünüyorum. Çünkü üç puan alacağız. yedi puan olacağız. Arkadaşlar güzel bir şey yani. Hypixel güzel bir şey yapmış. Ee, Herobrine Chamber mı güzel bu mu yoksa bilmiyorum. Bak sanki bu biraz daha zevkli gibi geliyor bana. İşte bunu yapamam. Bak ben bunu yapamam. Ama yaparsam da sıralamaya girerim. Birinci olabilirim. Ay ikinci olabilirim. Abi. Daha ilkinden düşüyoruz lan. Yok. Yok abi ben bunu bitiremem ya. Sıralamadan yine çıkacağız diye düşünüyorum. Yok ya abi çok zor. Yani, abi bana göre zor arkadaşlar çünkü parkurda o kadar iyi değilim. <clears throat> Hatta neredeyse hiç iyi değilim. Abi üçüncü olalım bari ya. Yok olamayız biz bu oyunda, hayatta üçüncü olamayız derken zaten olamayacağız. Yok zaten orayı istesem de geçemezdim. İşte bunu yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Zor biraz ama bakacağız. Abi şurayı bir karanlık yapmasanız çok güzel olacak ha. Arkadaşlar zıplayacaksınız ve dumanların üstüne düşeceksiniz galiba. Böyle bir mantık var ya da yanlışlıkla bunu yapmış da olabilirler. Bilmiyorum. Hadi abi burada birinci olalım bari. Bari dedim lan, bari diyeceğim. <clears throat> Bari nedir abi, şu an kendim imrendim. Abi yok, ben sıralamadan gittim. Yok abi. <clears throat> Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? En azından üçüncü olduk arkadaşlar. Şöyle üçüncü yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videolarımdan daha çok haberdar olmak istiyorsanız da abone olun. Görüşürüz. Bay bay.